Kadınlardan fazla bir şey beklememek lazım. Bir kadınla felsefik konuşmaya girmemek lazım. Bir kadına dertlerinizi açmamanız lazım. Bir kadına maddiyat sıkıntılarınızı, bir kadına ekonomik sıkıntılarınızı, bir kadına mental sıkıntılarınızı açmamanız lazım. Bahsetmemeniz lazım. Nedeni aslında basit. Çünkü kadın bunu anlayamaz. Evet, bir kadın bir kadını anlayabilir, bir erkek bir erkeği anlayabilir. Ama bir kadın bir erkeği anlayamaz. Erkeğin kadını anlayabileceği dönemler olabilir. Ama bir kadın erkeği asla anlayamaz. Erkeklerin yaptığı büyük hatalardan birisi de bu. Kadınlardan çok şey bekliyorlar. Kadınlardan fazla şey bekliyorlar. Bunu yapmamak lazım. Açık konuşayım, senin maddi problemlerin, ekonomik problemlerin, aile içerisinde yaşadığın problemler, günlük hayatta, iş hayatında, şurada burada yaşadığın problemler açıkçası kadınların pek umrunda değil. Bilmiyorum, ben bir kadınla felsefik konuşmalara, varoluşsal sancılara girebileceğinizi veyahut girebileceğimizi düşünmüyorum. Elbette hayatın her noktasından konuşulabilir. Her konuda fikir alışverişi, istişare, tartışma yaşanılabilir. Gayet hoş, zevkli muhabbetler de ortaya çıkabilir. Fakat burada bahsettiğim nokta kadın ve erkeğin normal olarak ayrıldığı bir nokta. Erkeğin mentalitesini kadınlar anlayamaz. Her zaman denilen, söylenilen bir yanlış vardır. Erkekler kadınları anlayamaz. Hayır, böyle bir şey yok. Erkekler anlayabilir. Hatta şöyle bir mevzuat var. Erkekler daha duygusaldır. Fakat kadınlar erkekleri hiçbir zaman anlayamaz. Ha, elbette istisnai durumlar vardır. Hayatın her alanında, her noktasında olduğu gibi bunda da istisnai noktalar vardır. Fakat onları katarak 17 saatlik bir video yapmaya gerek yok. Genel itibariyle genel sorunlardan bahsediyoruz. Aynı çerçeve altında yaşamış insanların veyahut hayatının bir döneminde birlikte geçirmiş insanların birbirlerini anlaması veyahut aynı şeyleri yaşamış insanların o konuda belirli noktaya ulaşması gayet normal. Bundan bahsetmiyorum. Bahsettiğim konu şu. Bir erkekle yeni tanışıp o konulara girebilirsin fakat bir kadınla giremezsin. Girsen de tamamen süslü, birbirlerini etkilemek için yapılan bir davranış, bir etkileşimdir. O yüzden kadınlardan çok fazla şey bekliyorsunuz. Bakın, burada bahsettiğim şey kadınları yermek, onlar bir şeyden anlamıyor vesaire değil. Bir kadın bir kadınla bunu konuşabilir. Her türlü varoluşsal sancıları, felsefeyi, okuduğu kitaplardan çıkarak, gördüğü şeylerden çıkarak konuşabilir, istişare edebilir. Buradaki mantık erkeklerin kadınlardan beklediği ütopik şeyler. Kadın seninle felsefik muhabbetler yapamaz, alkol masasında konuştuğunuz o derbeder şarkılara ayak uyduramaz. Üzerine basa basa dikkate almanız gereken yerleri söylüyorum. Bir kadın alkol masasında şarkı söyleyebilir, eşlik edebilir. Ama sizin düşüncelerinizle aynı düşünceye sahip olamaz. Bu kadınların suçu, onların bir eksisi değil.
Bu insan psikolojisinde benim uzun yıllar tecrübe ettiğim, analiz ettiğim bir konu. Herhangi bir bilimsel dayanağı yok. Belki de gerçekten dediğimin tam tersidir. Ki öyle olmadığını hepimiz gayet iyi biliyoruz. Size şunu söylemek istiyorum. Kadınlarla böyle konulara girmeyin. Belki de hatanızın en büyük sebebi budur. Hata belki de buradan başlıyordur. Yanlış kişiden yanlış şeyi alıyorsunuz. Felsefi konulara gireceksen, maddiyat konuşacaksan dostuna git, erkek ortamına git. Ama bir kadınla bunları konuşmaya çalışırsan, çabalarsan kadın emin ol senden soğuyacaktır. Ha gerçekten uzun yıllık bir ilişkin vardır, uzun süreli birlikteliğin vardır. Hani der ki bu adamın böyle bir sıkıntısı var, ne yapabilirim? Bu ayrı bir şey. Ama bir kadınla da derinlemesine 4-3-3 formasyonunun nasıl bir formasyon olduğunu konuşamazsın. Aynı bunun gibi bir şey. O yüzden diyorum ki kadınlardan fazla bir şey beklememek lazım. Yanlış. Kadınlardan hiçbir şey beklememek lazım amir. <laughs> Bunlar hayatın içinde olan şeyler.